Ne oluyor Sasuke?
Abi.
Sasuke ne yaptı? Sasuke?
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Bir izleyelim abi. Şunu bir izleyelim. Bekle.
TikTok aslında mükemmel bir uygulamaydı. Dünyanın dört bir yanından insanlar bir araya gelir ve kendi özgün içeriklerini paylaşırlardı. Ama zamanla işler değişti ve artık TikTok'ta sanal dilencilik çağı başladı. Bu durum öylesine popüler bir hal aldı ki bu videoyu gören sen hemen tıkladın. Merak etme, hata yapmadın. Ama aynısını onlar için söyleyemeyeceğim. Onlar kim mi?
Bir yat vurun gelsin beş nokta beş.
<laughs>
Bir yatı vurun gelsin ya. Delireceğim, bir yatı vurun.
Sana kötü bir haberim var. Sen zaten delirmişsin.
Oğlum cidden mi ya?
Sen zaten benim.
on milyon nerede? on milyar nerede? Ne oluyor?
<laughs> Çok iyi.
Allah'ım ya.
Kim lan bu çocuk? <laughs> Haya, hayata hayata karşı bakış açım gibi diyorum ya.
Emir sana benziyor lan.
Hayır hayır, Şafak'a benziyor.
Bu Emir'in olma ihtimali var gibi de saçtan kaybediyor.
Yayın dört K, şaka mı bu? Şaka mı bu? İzzet!
İzzet kim oğlum?
O kız o kız.
İzzet bacını...
Hocası falan herhalde.
Ne oluyor? Kafayı yedim artık.
<laughs>
Gerçekten kafayı yedim. Neler oluyor?
Bu sürekli deli olduğum, kafayı yedim, çıldırdım yapısını herhalde rezilliklerini gizlemek için kullanıyorlar. Ama fayda etmiyor. Tabii ki de arkadaşa bir söylemde bulunmuyorum. Arkadaş zaten söylememe <laughs> gerek
Mua gibi mi? Mua'nın benim izleyicim çıkması ve benim de Mua'yı izlerken Mua'nın bunu bilmemesi, Mua beni izlerken benim Mua'yı bilmemem. Nasıl? Düşün. Mua ile hakkında bir P U B G'miz var ha bu arada. Mua'yı bilenler de harbi oldur. Bak Mua, Vol kırk üç, Vol kırk dört gelmiyor abi. Onu söyleyeyim ben size. Bir bilginiz olsun. Öyle de bir olay var ama evet.
Abi tam tam başlamasının tam zamanı aslında.
A, sana bir şey söyleyeyim mi? Mehmet'in şu an yapması gerekeni TikTok'a girmesi gerekiyor. <laughs> Sadece bunlar bak tam siktir etsin o bekleyi o bekleyi. TikTok bir iki üç dört beş altı. Mua kral kral. Mua.
Fena olur abi ya.
Mua var ya. Mua kimdir? Yazın bulun abi. Mehmet Uygar Aksu mükemmel bir şey. Bir sene, bir buçuk sene beni takip ediyormuş bu abi. Haberimiz yok. Geçen gün videosuna nasıl geldim dedim. Ne yapıyor acaba? Girip bakayım profil senin onu takip etti yazıyor. Ve bunu takipteydim ama mantıksız bir şekilde takipimde, takipimde yok. Mesaj gönderden gördüm.
yok. Bu arkadaş gayet başarılı, gayet iyi bir insan. Ee, izlemeye <laughs> devam.
Kraldır ama.
Ay, ay senin. Oo.
O ne lan?
Senin iki yüz tane, iki yüz yetmiş tane TikTok.
Selim ne yapıyorsun amına?
Senin, senin bu lan. Ay yeter!
Emir abi abi sen.
Ben bu Sasuke engelliyorum abi bu arada. Uğraşamam hiç.
Emir abi tamam anladım.
Abi ne zaman bitecek diye.
Arkadaşlar gördüğünüz yerde uzaklaş.
Ne? Senin gibi güldü ha.
Dilenci olmuş abi.
Senin gibi gülüyor bak.
Ya sana bir şey demeyeceğim.
Abi mi diyorsun abi?
Her an keşfete çıkıyor ya. Ya. Yayınımız artıyor.
yüz altmış beşti, yüz yirmi dörde düştü, ne artma?
Keşfettin mi beni? Sonunda keşfettin mi? Keşfet.
Keşfeden aklımı s-
<laughs>
Sen şaka yapıyorsun. Keşfeden aklımı s-
Ne yapıyor bu? Bir dakika.
Sen şaka yapıyorsun.
Ne?
Oo.
Sasuke sen durdur. Videoyu. Sen kapat abicim.
Tamam abi ben çıktım.
Yani kapat gözlerini.
Çık iki dakika gel. iki dakika sonra gel. Ya bir iki
Kuzey abi partner ver çıkarım abi.
Oha yirmi iki bin
Tamam tamam hadi.
yirmi iki bin amına koyayım.
kişi izliyor abi.
Ben de açayım mememi. Hadi gelin açıyorum mememi ben de ya. Hadi yirmi iki bin de açıyorum mememi. Şu an açıyorum abi. Şu an bak. Bak burada. Bundan büyüktür yemin ederim benim meme. Biraz vücutluyum çünkü, anladın? Oradan kaparız yani. Bak bak bak. Hop. Hadi hadi. Hemen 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 hemen.
Hmm.
Hemen. Bu ne ya?
Şey muhabbeti olmuş abi, açacağım açacağım falan muhabbeti olmuş herhalde.
Namus kalmamış abi bunda.
Oğlum yas- yasak normalde ya böyle şeyler aslında.
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Oo.
Ne oluyor Sasuke?
Abi.
Sasuke ne yaptı? Sasuke? Sasuke?
Ne var abi ne?
Sen de erkeksin tabi, anladım da yani ne yapıyorsun lan?
Buradan klip milip bir şey alın. Bunu izleyelim sonra.
Bu ne oğlum? Bu TikTok Sasuke'yi de rezil edin şurada ya. Ne yapıyorsun lan Sasuke?
Benim ne suçum var abi? E, ne yaptım abi?
Oğlum hazır gidiyordu el ayak senin.
<laughs> Abi gidiyor.
Teşekkür ederim hatalar için
En ses. Tamam abi niye geriye sardın ki?
Bak bak.
arkadaşlar.
Dur bir daha bir daha bekle. Sasuke iyi izle, iyi izle burayı.
Ne izleyeceğim abi ya?
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Hmm.
<laughs> Bak gene ses veriyor.
Boş ver.
Gene ses veriyor.
Ben değildim abi.
Vallahi çocuğun bug'ını bulduk. Oğlum sen nasıl bir sapık bir şerefsizsin ya.
Benim ne suçum var abi ya?
Oğlum önce git bir sünnet ol pezevenk.
Of.
Naruto! Naruto! Naruto!
Efendim, efendim Barış abi.
Sasuke'ye peçete getir çabuk seri.
Ne yapayım abi?
Peçete getir Sas Hemen Sasuke'ye peçete.
Ya,
Naruto da bak hoşuna gitti, gülüyor şimdi.
abi benim
Abi geç buraya, boş ver seni ya.
Sen beni ayağa kaybediyorsun. Bir beş saniye daha uzatayım istersen.
Bir tekrar yapsana abi.
<laughs> Ben izlemeyeceğim abi.
Sasuke'nin keyfi yerine gelir.
Keşfeden aklımı
Sasuke. Aç aç. Sasuke Miki aç. Miki aç. Miki aç go.
Abi.
İzle. Ha, konuş.
Sen şaka yapıyorsun.
Ne diyorsun Sasuke?
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
<laughs> Bana ne abi ya? Sesine bak ya.
<laughs> Naruto. Koş abicim.
Abi gerçekten.
Seri peçete. Yoksa sıkıntı.
Ah.
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum bu arada.
Seri peçete getir.
Bu farklı bir level ya. Ya bu çocuk da...
Yazık ya, gerçekten çok yazık.
<laughs>
Şimdi bir TikTok'a girelim.
Ömer çok teşekkür ederim Ömer. Ömer çok teşekkür ederim.
Evet, burada bir konsept oluşmuş arkadaşlar. Herkes sürekli aynı şeyi söylüyor. Mesela bu kız bağırmıyor ama sürekli aynı şeyleri söylüyor. Bağıranlar da hep aynı şeyleri söylüyor. Takip edin arkadaşlar, ne olur takip edin. Takip edin arkadaşlar. Oh delirdim arkadaşlar falan. Burada bir konsept oluşmuş. Hayır almam. Neden alayım?
Neyi alır mısınız?
Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin gerizekalı olduğu. Hayır almam. Neden alayım?
Anlamadım ben.
Bu... Hayır almam.
Şey diyor abi.
Takibi alıyor, takip.
Neden?
Al Alperen'i takip alır mısınız diyor.
Ha.
Chat'inden biri herhalde.
Hayır almam. Neden alayım? Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin gerizekalı olduğunu biliyorum ve o yüzden hiçbir açıklama yapmadan onları yönlendiriyorum.
Geri zekalı çünkü.
Hediye atanları takip ediyormuş arkadaş. E biz atalım o zaman sana. Mesela ben sana ne alayım? Ben sana buradan bir tane... Neden alıyorum bunu da söyleyeyim bu arkadaşı. Çünkü ben bir geri zekalıyım. Ve enayi olduğumu kabul ediyorum. Şimdi gönderelim parasını. Yükle diyorum buradan.
yedi yüz yetmiş yedi jeton.
En pahalısı hangisi? Hadi yükleyelim bakalım. Şöyle bir kart bilgilerimi gireyim. Dur bir dakika. Gerçekten tek vasıfları kamera önüne geçip çığlık atmak olan ve insanları aptal yerine koyan bu yayıncılara bağış atacağımı mı düşündünüz? Hayır. Bırakın o işi enayiler üstlensin. Biz bize yakışanı yapalım.
Vay.
Gelin bu bağışı bizim sıcacık yatağımızda rahat bir uyku çekebilmemiz için kar kış demeden terörle savaşan ve bu uğurda can alıp can veren kahraman askerlerimize bağışlayalım. Askerlerimizin yıllardır teröre karşı sürdürdüğü bu mücadeleyi elbette tek başıma bitirmem mümkün değil. Ama ben olmazsam nasıl biz oluruz? Lütfen sahip olduğunuz maddi gücü daha doğru kullanın. Ben ne TikTok'taki bir dilencinin çığlığını ne de oğlunun şehit haberini alan bir annenin çığlığını duymak istiyorum.
Peki ya siz ne istiyorsunuz?
Çok kral hareket.
Bayağı iyi abi.